Bugün size portable cihazıyla bir yeni doğan küvezinde röntgen çekiminin nasıl olduğunu anlatayım. İlk önce kurşun, özellikle tiroid koruyucumuzu takıyoruz. Sonra kurşun önlüğümüz, bunlar önemli unsurlar. Bunları giydikten sonra ne yapıyoruz? Geliyoruz. Portable cihazımız şurada. Bu neyle çalışıyor arkadaşlar? Hemen X ışının üretilmesi için ne yapacağız? Bir fişimizi takacağız. Enerji geldi mi? Geldi. Şimdi hemen bakalım, enerjiye geldi. Şimdi burada yanıp sönen unsurlar var. Bu makinenin üstünde bakalım neler var. Şimdi kilowatt, miliamper saniye, miliamper salise. Zaten bu ikisinin çarpımı neyi veriyordu? Ması veriyordu. Miliamperle saniyenin çarpımı şeyi veriyordu. Sonra ilk önce makinenin kapağını da ne yapacağız? Kaldıracağız. Bu şurası kitlemeyi sağlıyor. Şununla hareketi sağlıyoruz. Şu eğer taşımayı kolaylaştırmak istiyorsak şu şekilde ne yapabiliriz? Sabitleyebiliriz. Bununla beraber fişi çıkarttık. Tekrar fişi ne yaptık? Takıyoruz. Fişimizi taktık. Şimdi genelde burada kullanılan küvezlerin en önemli unsurları filmi yerleştirmemiz için burada röntgen kasetlerini, mesela bu dijital bir röntgen, 24-30, burada da yazar 24-30 santimetre ölçülerine sahip bir röntgen cihazı. Mesela burada bunu yerleştirdikten sonra zaten bebekler buna göre dizayn edilmiş oluyor. Buna göre yerleştiriyoruz. Bakın burada kasetin, şurada kasetin hangi alana geleceğini, şimdi tam bunu koyduğunuz zaman şu şekilde yaptığımız zaman şu tam ortaya geliyor. Şunu yerleştirdiğimiz zaman tamamen orta alanlarda yer almış oluyor. Bu şekilde kaseti yerleştirdikten sonra kaset, şimdi altı göstereyim. Şuranın yapısı çok mıka yapısında, çok güçlü bir yapıya sahip değil. Zaten bu da ince bir sünger pet. Mesafeye bakalım. Şurada ışığı yakıyoruz. Genelde burada çocuklar için diyaframı ne yapmamız gerekiyor? Kısmamız gerekiyor. Diyaframı kısmayı sağlıyor. Diyaframlar çok önemli. Genelde işte hazırladık. Diyelim ki odaklanmamız gereken akciğerse odakladık. Peki sonra ne yapacağız? Kapağını da kapatacağız. Hem ısı kaybını ortadan kaldırmak için. Yani niye canlı bir bebek üzerinde yapmıyoruz? Daha bu şekilde bir demo yapıyoruz. Sonra geldikten sonra Genelde şu miliamper 66 miliamper, 65 miliamper kilovatla 0,300 miliamper saniye ile 5 saniye ne yapabiliriz? Burada bu makineyle şimdi bu nedir? Şutlama butonu. Şutlama butonuyla bizim üstümüzde kurşun önlük bulunuyor ama kurşun önlük olmasına rağmen bu bizim işimizi ne yapar? Kolaylaştırır. Çünkü alacağımız radyasyonun neyini sağlar? Ne kadar mesafe uzaklaşırsak o kadar azalmasına sebep olur. Nedir? Uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Yani bunu daha önce de ifade etmiştim. Uzaklığın karesiyle nasıl anlayacağız? Yani diyelim ki buraya bir 160'lık bir radyasyon parametresi verelim. Yani 360'lık erklik bir radyasyon verelim. 1 metrede durursak 160 parametreye maruz kalırız. 2 metre uzaklaşırsak, yani bu çekim, yani bu nedir? Tüp ile mesafeniz 1 metre ise birebir alırsınız. 2 metre uzaklaştınız. 2'nin karesi nedir? 4. 2'nin karesi 4. O zaman 160'ı 4'e böldüğümüzde ne yapıyor? O zaman yani 160'ın ne yapacaktır? Karesini aldığımızda 4'e böldüğümüzde ne yapmış olacaktır? 30 erke dönüşecektir. Bakın 30'a. 1 metre ile mesafe ile 2 metre arasındaki fark şu. Yani şu şekilde 4 kere 4 16. Evet, 40'a dönüşür. Yani matematiksel olarak. 1 metredeyken alacağınız 160 iken 2 metre uzağa gittiğinizde bu 40'a düşüyor. 4 metre uzağa gittiğinizde, yani bu mesafeniz 4 metre, şöyle geçelim. Şuraya geldik. 4 metre mesafeye geldik. 4'ün karesi 16. 16 birim düşürdüğümde bakın şurayla çekeceğiniz mesafeyle, yani orayla bura arasında şuradaki çekeceğiniz, alacağınız radyasyon 160 iken şu mesafeyi biraz ne yaptınız? 4 metre mesafeye geldiniz. 160'tan 10'a düşüyor. Yani bu kadar etkili bir mesafe. Şurada hemen göstereyim butonda ilk önce bir üst buton var. Bu ne yapıyor? Döner anotu çalıştırıyor. Daha sonra aşağı indirdiğimizde X ışını şutlamış oluyor. Şimdi buraya baktığımız zaman bakın döner anotun hazırlık düğmesi ne yapıyor? Burada yanacak bir süre. Bakın bu yeşil yandı. Yeşil yandıktan sonra aşağı indirdiğim zaman bu radyasyon verdiğini gösterir ve o zaman da şutlama olur. Bu noktada yani Burada yapacağımız en önemli unsurlardan bir tanesi mesafeye çok dikkat etmek. Sonra odaklamayı çok iyi yapmak. Odaklama yaptıktan sonra özellikle ne kadar diyafram açısını kısa yapıyorsak, küçük yapıyorsak hem saçılan radyasyonun da azalmasına neden olur. Ve koruyucu ekipmanı mutlaka giymek gerekiyor. Koruyucu ekipmanın özellikle dozometre nerede olması gerekiyor? Dozometre, bakın dozometre, hemen şunu göstereyim. Eğer dozometre şurada olması lazım. Kurşun önlüğün altında olması lazım. Neden kurşun önlüğün altında da olması gerekiyor? Çünkü kurşun yelekten bize gelen radyasyon miktarını ölçmüş oluruz. Eğer biz bunu şuraya takmış olursak kurşun önlüğün bize ne kadar yansıtıp yansıtmadığını fark edemeyiz. Ama doğru dozometre kullanması kurşun önlüğün altında kullanmak. Ve bu kurşun önlüğün altında kullanmak özellikle tiroid koruyucuları mutlaka kullanmak gerekiyor. Bununla beraber işte işiniz bittikten sonra ne yapacaksınız? Küvezin kapağını açıyorsunuz. Sonra bunu çıkartıyorsunuz. Bakın hiç hastayla temasınız yok aslında. Sonra kapağı kapattıktan sonra normalde geldiğinizde hasta yattığı zaman ne yapacağız? İlk önce geldiğimiz zaman hemen fişimizi taktıktan sonra şu şekilde hastanın şunu yerleştirdiniz. Hiç hastayla temasınız yok. Kapağı kapatıyorsunuz. Sonra şunu kapattıktan sonra odaklanmayı yapıyorsunuz. Ve eğer odak noktanız bu şekilde ise ne yapacaksınız? Ayarlayacaksınız yakınında. Sonra 4 metre mesafeye. Eğer mümkünse 4 metre. Zaten bunlar ne oluyor? Açılıyor. Eğer böyle bir şeyde 4 metre, 8 metreye gittiğiniz zaman ne olacaktır? Zaten 8 metreye gittiğiniz zaman o zaman 64 birim, yani 161 radyasyon miktarı veriyorsanız 64'e böldüğünüzde yani birin altına düşüyor. Bu yüzden mesafenin çok ehemmiyetli olduğunu ne yapmamız gerekiyor? Sonra işimiz bittikten sonra ne yapacağız? İşte fişi çektik. Fiş için bu makinaların özellikle fişinin toplanması için bir yer var. Şu yere ne yapacağız? Hemen fişimizi şu şekilde sarmış olacağız. Sardıktan sonra çekim alanından ne yapacağız? Uzaklaştıracağız. Yani bir şey ortadan kalksın diye. Sonra ne yapacağız? Şunu kapatacağız. Buranın taşınmasında, sevkiyatında Eğer şunu da tamamen güvenli hale getirmek için şunu da aşağı indiriyoruz. Bakın burada şunu biraz daha kaldırmamız lazım. Şuraya tamamen, eğer daha bir seyyar taşımak istiyorsak şunu kaldırdığımızda şu da ne yapıyor? Tamamen kalkmış oluyor. Daha hızlı bir taşıma sağlamış oluyor. Yani bu ön tekerin de kalkmasını sağlamak istiyorsak daha hızlı taşımak için ne yapacağız? Buradaki kolu tamamen çektiğimizde ne olacak? Bunu bu şekilde ne yapabiliyoruz? Tamamen burada gösterildiği gibi bunu çekeceğiz. Uzun süredir kullanılmıyor. Kullanılmadığı için de ne yapmayacağız? Yalnız şu kol ne yapıyor? Bağlıyor. Bu kolu kaldırdıktan sonra işte seyyar makine tamamen bu da kalkmış oluyor ama bunun kilit sistemi bakın ne yapmışız? Kaldırdıktan sonra kalkmadığı için ne yapmıyoruz? Kaldırmıyoruz. O yüzden daha rahat onu kaldırdıktan sonra bakın şuraya ayak kısmı bastığınız zaman daha güvenli bir şekilde bu ne oldu? Kitlemeyi sağladığı için ne yapmayacaktır? Kalkmayacaktır. Genel olarak şu şekilde röntgen cihazının taşınmasında, şimdi bu nedir? Aynı zamanda denetimli alan diyor. Burada ne yapmış oluyoruz? Bu şekilde göstermiş oluyoruz. Oraya sıkışmış tekrar. Bunun da ne yapıyor? TAEK'in uygulamasında bunların da olması ne yapıyor? Gerekiyor. Kanalın devamı için abone olmayı da unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere.